Merhaba arkadaşlar, yılbaşı çiçekleri ve diğer çiçeklerle ilgili birçok video kanalımda var arkadaşlar. Renkli El İşi Dünyası kanalıma, yani bu kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, bugün gelişmeyen, büyümeyen, durduğu yerde duran yılbaşı çiçeklerimizi nasıl coşturabiliriz? Ee, bunlara neler yapmalıyız? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle yılbaşı çiçeği çok fazla su istemeyen bir çiçektir. Haftada bir kere su verilmesi gerekiyor. Evin içerisinde e, havadar, soğuk, serin bir yerde dursun ve ayda bir kere e, yarım litre suyun içerisine bir tane e, doğum kontrol hapını eritip bir çay bardağı olarak saksıya dökerseniz çiçeğinizin ne kadar güzel geliştiğini, büyüdüğünü ve yeni yeni yapraklar çıkardığını sizler de göreceksiniz.